Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. E, günaydın. Günaydın dememden de tabii ki anladınız arkadaşlar. Huawei P dokuz Lite elimizde. Huawei P dokuz Lite'ın gerçek kullanım pil testi yapacağız. Şimdi e, bunu bilmeyen arkadaşlar için anlatayım nasıl yaptığımızı. Hemen atıyorum, tutuyorum böyle telefonu. E, P dokuz Lite'ı gün içinde kullanacağız. Yani sizler gibi normal bir kullanıcının kullandığı gibi telefonu kullanacağız ve e, burada telefonun nasıl bir pil performansı gösterdiğini hep beraber test edeceğiz arkadaşlar. E, ben sabahleyin saat sıfır yedi yirmi itibariyle teste başladım. Şarjdan çektim sıfır yedi yirmide. E, ve bu telefonu e, yirmi beş dakika boyunca telefon görüşmesi yaptım sabahtan beri. Şu an saatlerimiz kaç? Hemen bakalım. E, saatimiz dokuz. Saat sıfır dokuz ve telefonun şu anda yüzde doksan dört şarjı var arkadaşlar. Evet, yüzde doksan dört şarjı var telefonun. Ee, sabahtan beri yirmi beş dakika telefon görüşmesi yaptım. on dakikada sosyal medyada gezdim arkadaşlar. Sadece yüzde altılık bir şarj harcaması var bir saat kırk dakikada. Ee, tabii ki bu performans böyle devam eder mi etmez mi? Bunu önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Ee, telefonu dediğim gibi gün içinde test edeceğiz. Ben şunu sorayım. E, telefonu bir haftadan beri kullanıyorum diyebilirim. E, ve telefonun pil performansını çok beğendim ve hep söylüyorum bunu. L G G beşten buna geçiş yaptım. E, gerçekten de bu bağlamda mükemmel bir pil performansı var telefonun. Orta segment telefonlar içinde gördüğüm en doğru, en güzel pil performanslarından birine sahip telefon. E, gün içinde telefonu kullanacağız. Nasıl bir performans sergileyecek ben de çok merak ediyorum. E, <clears throat> özür dilerim. Özellikle e, pil bir alım kriteri açısından en önemli alım kriterlerinden bir tanesi. Çünkü hangi telefon alırsanız alın, eğer o telefon size gerçekten de iyi bir şarj gücü sunmuyorsa bu telefonu kullanmak da çok mantıklı gelmiyor bana. Ee, o yüzden pil performansı çok öne çıkıyor telefonlarda. Şimdi arkadaşlar e, teste devam edelim. Öğlen saatlerine tekrar görüşeceğiz. Bakalım öğlenleyin e, kullanma senaryomuza göre ne kadar pili kalmış telefon. Hep beraber bunları sizlerle paylaşacağız. Şimdi hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar tekrar merhaba. Hemen bakalım saatlerimiz şu anda ee, şöyle yapalım bir saniye. Saatlerimiz şu anda on iki otuz beş ve telefonumuzun yüzde altmış sekiz şarjı var arkadaşlar. yüzde altmış sekiz şarjı kaldı telefonun. Ee, sabahtan beri yani saat yedi yirmi geçe ben biliyorsunuz telefonu şarjdan çekmiştim ve e, takribi beş saat on beş dakikadan beri kullanıyorum telefonu. Şimdi sabahtan beri ne yaptığımı hemen size söyleyeyim. Ben telefonla yirmi beş dakika görüşme yaptım. E, totalde yirmi dakika sosyal medyada dolaştım. kırk dakika bir video izledim telefonda. on beş dakikada YouTube'da bir video izledim. Telefonun ekran parlaklığı otomatikte. E, ve özel kırk dakikalık bu videoyu izlediğimde de arkadaşlar şunu söyleyeyim. E, telefon ekran parlaklığı sondaydı bu kırk dakikalık videoda. Yani bu ne oldu? kırk dakika, elli beş, altmış beş, yetmiş beş dakika, yani bir saat on beş dakika gibi e, telefon ekran ekranı sürekli açıktı e, ben bu testi yaptığım sürede. Şimdi şunu söyleyeyim. E, Huawei P dokuz Lite bana sorarsanız öğleye kadar yaptığım testte hemen şunu söyleyeyim.
E, bence oldukça başarılı bir işe imza attı. Çünkü normalde biz bu testleri yaptığımızda yüzde elli civarında şarjı kaldığını görüyoruz telefonların bu e, kullanım senaryosunda. E, oysa ki bu telefon dediğim gibi şu an daha yüzde yetmiş diyebiliriz hatta buna. yüzde altmış sekiz ya da yüzde yetmiş diyelim, onu da ona yuvarlayalım. E, yüzde yetmiş civarında şarj gücü var ve gerçekten de bu noktada iyi bir performans sergiliyor. E, aynı dediğim gibi yaptığımız diğer kullanımda gerçek kullanım pil testlerine bakarsanız aslında ürünün ne kadar başarılı bir pil performansı sergilediğini göreceksiniz. Ama tabii burada bu test şu an bitmiyor. Öğleden sonra da biz telefonu kullanmaya devam edeceğiz. Telefon görüşmesi yapacağız, oyun oynayacağız, tekrar video izleyeceğiz. Ve e, nasıl bir performans ortaya koyduğunu telefon hep beraber göreceğiz. E, telefonla biraz da oyun da oynayacağız bu sürede. Bakalım dediğim gibi oyun oynadıktan sonra nasıl şarjı gidecek. Bunu da hep beraber göreceğiz. Zaten önümüzdeki günlerde oyun testini yapacağım telefonun. Bunu da söyleyeyim bu noktada. Ee, şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Akşam üzeri saat beş civarlarında bir video daha çekelim. Bakalım ee, nasıl bir performans sergilemiş olacak öğleden sonra. Şu anda yüzde altmış sekiz şarjı var. Bakalım telefonu biraz daha kullanalım. Nasıl performans gösterecek hep beraber göreceğiz. Şimdi hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Ee, şöyle göstereyim. Saatlerimiz on altı elli dokuz, yani on yedi diyebiliriz. Ve e, şu an yüzde otuz bir. Şöyle yapayım, daha net görünüyor galiba. yüzde otuz bir arkadaşlar şarjımız var. Yani yüzde yetmiş civarında şarjımız olduğunu söyleyebiliriz. Ee, on saatlik bir kullanım senaryosundan bahsederiz. Sabah saat yedi yirmi geçe başlayan bu e, pil testi. Bugün şu anda saatimiz on yedi ve e, bitti diyebiliriz. E, çünkü akşam üzeri saat on yedi civarlarında bu testi tamamlıyoruz. Tabii on yediyi göremeyen telefonlar da olduğu bu süreç zarfı içinde. E, şimdi şöyle söyleyeyim. E, daha telefonun yüzde otuz şarjı var ve bu yüzde otuz şarjla e, eğer işte bunu güç tasarruf moduna falan alırsanız bunu çok rahat bir şekilde gece saat on ikiye kadar, bire kadar, istediğiniz saate kadar kullanabilirsiniz diye tahmin ediyorum. E, öğleden sonra ne yaptın diye soruyorsunuz. Hemen söyleyeyim. E, yirmi dakika video izledim. on beş dakika YouTube videosu izledim. yirmi dakika telefon görüşmesi yaptım. Pardon, otuz dakika telefon görüşmesi yaptım. yirmi dakika oyun oynadım. Ama e, Modern Combat beş gibi bir e, gerçekten güçlü bir oyun oynadım arkadaşlar. E, daha sonra on dakikada sosyal medyada gezdim. Öğleden sonra yaptığım süre zarfı içinde. Ve e, yani sabahtan işte yüzde otuz civarında harcamıştı. Öğleden sonra da yüzde otuz civarında harcadı desek herhalde yüzde otuz beş otuz beş <clears throat> özür dilerim, oldukça dengeli gittiğini söyleyebiliriz. E, peki toplamda on saat içinde ne yaptın diye e, soran varsa hemen şöyle çekelim, şurada yazalım şunu. elli beş dakika e, telefon görüşmesi yaptım. otuz dakika sosyal medya ve maillerime baktım. altmış dakika video izledim telefonda. E, dizi izledim altmış dakika boyunca. otuz dakika YouTube videosu izledim. yirmi dakikada oyun oynadım telefonda. E, bu süre zarfı içinde iki saat yirmi dakika, yani yüz kırk dakika telefonun ekranı sürekli açıktı arkadaşlar. Ve hala dediğim gibi yüzde otuz şarjımız var.
E, yani ben şunu söyleyeyim. Yapmış olduğum bugüne kadar pil testleri içinde en iyi performanslardan bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle Huawei P dokuz Lite'ta. Ee, eğer gerçekten de gün içinde, ki bana sorarsanız kesinlikle e, Honor yediden daha iyi bir pil performansı var telefonun. Bunu da söylemek zorundayız. Bunu söyleyelim. Söylemek zorundayız. Söyleyelim. Zorunlu diye bir şey yok zaten. Ee, yani Honor yediden daha iyi bir pil performansı var kesinlikle. Ee, ki o telefonda üç bin yüz miliamper pil olmasına rağmen bu telefonun pil dengesi daha iyi. Ee, bunu söyleyeyim. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Yani ben Huawei P dokuz Lite'ın e, pil performansını zaten sabah da söylemiştim. Çok beğendim. Çok güzel, e, çok iyi bir pil e, performansı var telefonun. E, bu bağlamda eğer <clears throat> telefon almayı düşünen arkadaşlarımız varsa pil tarafında hiçbir şekilde problem yaşamayacaklarından e, emin olabilirler. E, bunu belirteyim. Gerçekten telefon beni pil tarafında oldukça tatmin etti. Tabii ki hızlı şarj özelliği falan yok. E, bayağı uzun sürede şarj oluyor. Yani bu doksan dakikayı geçen doksan dakika ile yüz yirmi dakika arasında telefon yüzde yüz şarj oluyor. Ki ben hiçbir zaman için yüzde sıfırdan da takmadım şarja. Ee, dediğim gibi yani şarj olma süresi uzun ama e, boşalma süresi de uzun. Bunu da söyleyeyim. E, söyleyeceklerim bu kadar. İnceleme izlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen teknoburada nokta net adresine girin. E, oradaki haberleri okuyun. E, sizlerden bunu rica ediyorum. E, eğer videoyu da beğendiyseniz, e, video sizin için yararlı olduysa ki olduğunu düşünüyorum, E, beğen butonuna tıklayın. Daha sonra da e, bu videoyu sosyal medyada paylaşırsanız çok teşekkür ederim. Şimdi hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.